Evet, buna göre bulutsularla ilgili verilen açıklamalar ve görsellerden yararlanarak aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılamaz demiş soru. Bulutsulardan yıldız oluşumu ile ilgili aşamaların en sonunda gaz ve toz bulutunun kendi içine çökmesi sonucu oluşan sıcak çekirdekle yıldızın hayatı başlar. Evet, bulutsular yıldızların oluştuğu yerlerde gaz ve toz bulutları kendi içine çökerek kütle oluşturarak kendi içine çöküp belli bir kütleye sahip olduktan sonra yıldızın hayatı başlıyor. Güneş küçük kütleli bir yıldız olduğu için ömrünü tamamladığında beyaz cüce olmadan önce gezegenimsi bulutsu haline dönüşecektir demiş. Güneş küçük kütleli bir yıldızdır. Doğru. Ömrünü tamamlamadan önce beyaz cüce olmadan önce gezegenimsi bulutsu olduktan sonra beyaz cüceye dönüşecektir. Yengeç bulutsusu küçük kütleli bir yıldızın süpernova sonucu patlaması sonucu oluşmuştur demiş. Burada küçük kütleli yıldızlar süpernova sonucu patlama, küçük kütleli yıldızlar süpernova patlaması geçirmezler. Büyük kütleli yıldızlar süpernova patlaması geçirerek bulutsuları oluştururlar. Küçük kütleli yıldızlar süpernova patlaması geçirmezler. Bu yüzden C şıkkına ulaşılamaz. Bulutsulardan yıldız oluşumunda en önemli etkenlerden biri kütle çekimi ile gaz ve toz bulutlarının bir araya gelmesi yer almaktadır. Evet, yıldız oluşumunda bulutsular belli bir kütle çekimi etkisi altında kalarak gaz ve toz bulutları bir araya gelmektedir. Bu doğru bir cevaptır. Cevabımız C şıkkıdır.